Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine başladık. Evet, önceki videodan sonra yoğun ilgi gelir mi gelmedi mi bilmiyorum. Aynı zamanda çekiyorum zaten. Önemi yok. Artık oyuna başlıyoruz. Yani biraz devam ettireceğim. Eğer çok ilgisizse bırakacağız hemen. Şöyle önce bir etrafı temizleyelim. Şöyle. Çok zaten ilerlemeyeceğiz. Evet. Bu kütüğü kesecek kadar güçlü değiliz. Şu etrafı temizlemekle başlayacağız. Zaten enerjimizin çoğu burada gidecek. Ardından biraz tanışmaya gideceğiz. Sonra da videoyu biraz erken sonlandıracağım arkadaşlar. 20 dakika falan olacak video yani. Geçen gün de 25 deyip yaklaşık 12 dakika yapmam da garip bir trajedi. Evet. Şöyle alalım şuraları da. Bunlardan normalde samanla gelebiliyor. Ya biraz çok bilmiş gibi oynuyorum. Yapacak bir şey yok yani, oyunu bayağı biliyorum arkadaşlar. Bir süre devam etmesem de ben o oyunu bayağı oynadım. Yani çok ilerledim. Çok, bayağı çok. Bir de bu oyun hemen bitebilen bir oyun değil. Yani uzun saatlerinizi vermeniz gerekiyor. Şöyle etrafı temizleyelim. Hiçbir şey görünmüyor zaten. Evet, enerjimiz bayağı azaldı. Şimdi sulama da yapacağız, ekim de yapacağız. Bu da iyice enerjimizi iyice azaltacak. Neyse, paramız var. Tohum alıp yemek de yiyebiliriz. Şimdi ilk olarak çapayı elimize alalım. Tablet dönüyor arada arkadaşlar. Bu benim istediğim bir durum değil. Evet, 3 tane. 3, 3, 3. Evet, ekelim. Gerçi tam yetiyor mu? Evet, 3 tane daha yer açacağız. Bir dakika. Niye böyle açtık hiç bilmiyorum. Simetri hastaları deliriyor şu an. <laughs> Yani yana doğru açsaydık ne olurdu ki? Evet, haklısınız. Dur, onları da koyacağım bir dakika. Zaten birazdan biraz daha tohum alıp burayı yine sulayacağız. O yüzden çok da önemsemiyorum bu simetri olayını. Normalde ben de önemserdim. Evet. Şimdi kasabaya doğru yol alalım. Yol alalım. Evet, söyleyemedim. Şöyle geldiğimiz yere bir bakalım. Evet, çiçek bulduk.
Onun dışında hareket eden pırasa vesaire gördüm, bir dakika. Bu ağaçları kesebiliyoruz bu arada. Ekebiliyoruz ekstra. Bu fully'yi ne yapacağımı hiç bilemiyorum. Etrafta çok var ya, şu anlık bir şey yapmama gerek yok yani. Devam edelim. Evet. Doğum günü listeleri arkadaşlar. Herkesin doğum günü olduğu. Yardım duyurulan bir şey yok dedi. Evet, insanlarla tanışma vakti. Daha doğru eski çiftliğe yeni birinin yerleştiğini duymuştum demiş. Tabii tanışmış oluyoruz böyle. Merhaba, seninle tanıştığıma memnun oldum. Bunu da tanışalım. Merhaba, sen yeni Alperen çiftçi olması, ben Charlie. Charlie mi? Charlie değil sanki yani, neyse. Pierre sanırım bu. Bakalım, evet Pierre. Hey, siz yeni çiftçi Alperen Bey olmalısınız. Ben Pierre, bölge bakkalının sahibiyim. Tohum arıyorsanız benim dükkana uğramalısınız. Ayrıca sağlam fiyatı sizlere ürünler de alabilirim demiş. Hem satıp hem alabileceğimiz bir yer. Açıkçası ne yetiştireyim bilmiyorum. Direkt bütün paramı patates tohumuna vermek istediğim bir durum değil. Ama vereceğim ya. 6 günde oluyor. Bunlar 4 günde oluyor. 6, 4. Yani yine 4 günde olan bir şey olsa keşke. Yok neyse. Patates alalım 10 tane. Zaten maksimum. Evet, envanter dolu. Belli şeyleri atmamız gerekecek. Evet, nasıl atıyor? Evet, Minecraft'ı atmaya çalıştım. Çok iyi. Evet, şimdi buradan çöpe atalım biraz şeyleri, işe yaramazları. Fulleyi de atacağım. Yani çok işe yarayan bir şey değil çünkü. Evet, devam edelim. Bir yerden tohumlarımızı aldığımıza göre bu arada şu çöpleri karıştırabiliyorsunuz. Ve ben bunu sürekli yapıyorum. Geçen ametist çıkarmıştım ama bugün şanssızım herhalde. Aşağı inelim bakalım. Evet, aşağıda belli şeyler var. Midye. Biraz şöyle açabiliriz. Biraz daha açtık. Evet. Bunlar ne? Deniz tabağı. 300 parça odunla köprü odunla demiş. Şu anda 39 parça odunumuz var. Şunları satacağım bu arada. Şöyle biraz yakınlaştıralım yine. Bunları satacağım. Çok işime yarayan şeyler değil. Yemek vesaire. Balığa çıkarım yanındayım. Evet. Şu an balıkçımız yok yani satamıyoruz. Devam edelim. İnsanlarla tanışmaya gidelim. Yarın satarız ya da kutuya koyarız. Kutuda da satabiliyorsunuz bildiğiniz üzere. Evet. Ne oluyor? Evet, tamam.
Şarkılar gerçekten çok güzel. Yani bunu öylesine söylemiyorum. Ciddi manada güzel şarkıları olan bir oyun. Dur, demirci falan tanışalım bunlarla. Gelmiş. Selam, ben Clint. Evet, Clint. Clint'le de şey yaptıktan sonra bir de kütüphaneye girelim. Bu arkadaşla tanışmanın ya da onun yanına gelmenin yolu yok. Böyle. Evet, şu ana kadar hiç eser bırakılmamış dedi. Biz dolduracağız burayı da arkadaşlar. Yani biraz spoiler gibi ama aslında çok spoiler değil. Çünkü oynayacağız sonuçta bunları. Evet, burada da bir yer var. Jojo. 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 Evet, bizim iş yaptığımız markete çok benziyor ya. Bunlarla tanışabiliyor muyuz bilmiyorum. Joja Mart'a hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? Sanırım tanışmadık. Ben Morris. Joja müşteri temsilcisi gibi bir şeyler. Joja üyesi olmaya karar verdiğinizde geçiş süresinde size yardım ederek güzel bir tecrübe edindiğinizden emin olmak için buradayım. Evet, şu an herhangi bir şey yok sanırım. Buradan da alabiliyorduk. Bakalım nasılmış buradaki fiyatlar. Joja Cola. Belli şeyler daha pahalı arkadaşlar. Mesela patates tohumu 50 iken 62'ye artmış. Yani burada almak çok mantıklı değil. Gidelim. Evet, insanlarla biraz tanıştık. Hafif gece de oluyor. Şu teyzemizle de tanışalım. Selam evlat, ismim Pamela. Pam yazıyordu solda. Neyse. Burada kimse var mı? Evet. Dede sanırım. Bu kadar yeni insanlarla tanışmak irite edici değil mi? İsmim George. Şimdi kayıp. <laughs> Yani biraz şeye kaydık. Evet, teyzeyle de tanışalım bir dakika. Ne? Küçük topluluğumuza hoş geldin canım. İstersen bana nine diyebilirsin. Deriz ya, çok tatlı. Çocukla tanışalım, sanki asker gibi. Selam. Yeni gelen çocuk sensin ha. Harika. Evet, bunlarla da tanışalım. Merhaba, ben Penny. Evet. <clears throat> Tanışmak için sadece konuşmamız yeterli arkadaşlar. Ekstra herhangi bir şey yapmıyoruz. Burada da tanışalım insanlarla.
Merhabalar efendim, ben Gaz. Yıldız Kaydı Salonu'nun sahibi Şeviyim. Yok, bir şey istemem Gaz. Sen sen. Buradan okuyabiliyorum. Pelikan kasabasında olmak hoşuna gidecek. Akşam yapacak bir şey bulamazsın. Salona uğra. Orada çalış. Şu anlık akşam yapacak işlerimiz var. Ama bir şey almak mantıklı olurdu açıkça. Neyse giderken şey yaparız. Yavaştan gece oluyor. Tanışacağımız insanlarla tanışıp eve gitmemiz lazım. Patates tohumu ekeceğiz daha. Burası boş. Evet, kimse yok burada. Bunları da karıştırarak. Bu arada yani etrafta herhangi bir karakter varken karıştırırsanız sizi görüyorlar ve yani önlüyorlar. İşte tepki gösteriyorlar diyelim daha çok. Tanışalım. Evet, yavaştan kararıyoruz. Yani gün kararıyor. Evimize doğru yol almaya başlayalım. Şöyle, neyse biraz daha geç gidelim ya, ne olacak. Şöyle. Daha fazla insanla tanışırız. Evet, sen. Sen içiyorsun. Shane, seni tanımıyorum. Benimle neden konuşuyorsun? Evet, biraz agresif bir arkadaş. Arcade. Çayır Kralı'nın yolculuğu. Evet. Bir oyun. Çok güzel, çok garip kontrolleri olan bir oyun. Hayır, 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 hayır. Evet, oyun çok güzel bu arada bence. Ne oldu? Hayır, hayır, hayır. Kaybettim. Evet, çıkalım. Çok sarmadı. Kaybedince sarmıyor. Başka tanışabileceğim çok bir insan yok gibi görünüyor ve 7 gibi oldu saat. Yavaştan evimize doğru yol alalım. Evet. Enerjimiz şüpheli durumda. Yani yapabilir de yapamayabilir de. O yüzden yoldaki pırasaları alacağım. Ama şimdi üstümdekileri de atmak çok doğru olmaz. O yüzden önce satacağım, öyle atacağım. Yani şimdi önce satacağım, öyle alacağım. Pardon, yanlış söyledim. Evet. Evet, devam ediyoruz. İlerle, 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 ilerle. Evet, alalım şunları. Gerçi Fulya'yı almasaydık keşke ya. Ye bunu. Yiyince zaten enerji vermiyor.
Bunlar veriyor arkadaşlar. Karahindiba 25 pırasa, hatırlamıyorum bunların sayılarını ama veriyorlar bir şeyler. Evet, 40 verdi bu. Evet, bu kesin bir şekilde bizim şeyi sağlıyor yani. Şuraya ekeceğimiz şeyleri sağlıyor. Evet, şimdi çevirelim. 10 dedi değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, yeterli gibi. Sanki ondan biraz fazla gibi ama neyse. Evet, ondan bir tane fazlaymış. Evet, bunları da sulayalım. Enerjimiz hala az buçuk yerinde. Bu enerjiyle de şöyle 50 odun mu yapma be. Neyse. Odun keselim o zaman bu enerjiyle. Ağaç keselim. Şöyle biraz parlaklığı açayım arkadaşlar. Sizin de görmeniz açısından mantıklı olan o. Şöyle toplayalım ne varsa. Birkaç tane daha ağaç kesebiliriz gibidir ya. Ağaç keserken enerji çok çabuk eriyor. Şöyle, evet. Enerjimiz artık bir ağaç kesmeye yetecek kadar değil. O yüzden taş falan kıracağım. Evet, zorlamayalım. Su falan çıkmaya başladı. Korkuyorum. Bıraktık, evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. 14 dakika olmuş. Yani 15 dakikaya tamamlamak için bekleyeyim mi? Yok yok. Bu videomuz da buraya kadardı. Bir gün geçirdik sadece. Bir gün yaklaşık 15 dakika sürüyormuş gördüğünüz gibi. Ama çok da bir şey yapmadık. Yani insanlarla tanıştık. Görevlerimiz var arkadaşlar. Göstereyim görevlerden. Evet, görevler nerede? Görevler nerede? Evet, görevler burada gözükmüyor. Başka yerde gözüküyordu değil mi? Ah, tam burada. Şimdi şu ana kadar 19 kişiyle tanıştık. Bence gayet yüksek bir sayı. Zaten zamanla arttıracağız ve bitireceğiz o görevi. Bu videomuz da buraya kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.